Enteresan bir perde gerçekten. Yalnız işaretlendi Lurz. Arkadaşlarının müsaade etmesi lazım. Sasuke Skyline'ı yakalamış.
Çok
Şimdi Sociable ilerleyecek. Mago Sociable'ı düşürdü. Sasuke açığa çıkan bir oyuncu var. Onu buluyor. Az canı kaldı.
Bir düşman kaldı.
Ve kimseyi kaybetmeden futbolistin bu roundu kazanma şansı çok fazla.
Spike B'de düştü.
Tek başına Lurz var ve nerede olduğu belli ama Lurz'un şerifleri tabii ki çok tehlikeli.
Ne?
Dikkat etmesi lazım futbolistin. Sadece bir kill çıkartabildi Lurz. Pek bir sıkıntı yok futbolist için ama bu roundda elde bulunan rifle iş yapmamış oldu. İlk killleri çok rahat aldı futbolist. Fireflux'a karşı. 14'er kill'de Krax ve Sasuke'yi görüyoruz. Mago 12 kill'de. Diğer yandan 18 kill'de bir Sociable var. Maça çok iyi başlayamamıştı ama birden ritmini kazandı. Çok hızlı buldu Sociable. Lurz'un 15 kill'i var. Oyunu geride oynayan iki oyuncu Sociable ve Mosh çok fazla katkı veremediler şu ana kadar. Kill anlamında. Sasuke buldu Sociable'ı ve çok kritik roundlar bu şekilde futbolist adına iyi başlıyor.
temizlendi. Drone gönderiliyor.
Sasuke'nin ultisi var. İşaretlenirse birisi sıkıntı derken Skyline Viper ultisini düşürmüş oldu. Mosh başka bir kill çıkartamayacak. Ve Skyline Sasuke'yi de yakaladı. İnanılmaz. Birden alınan entry sonrasında bu savunma beklenilenden çok daha kolay yıkıldı.
Spike yerleştirildi.
2 ve 3 roundun hala kazanılabilme imkanı var ama açıkçası çok zor. Çok zor. Bir kişi foku. Mago nerede olduğu belli. Açığa çıktı yeri, bir de Şokoku gelecek buraya doğru.
Burası.
Mago bundan etkilenmedi. Şimdi altındaki oyuncuyu fark edecek mi?
Ayakta kalan son oyun.
Mago Brasco arkadaşını düşürdü. Altında olduğunu biliyor Brasco'nun, hala fark edilebilmiş değil. Mago Brasco'yu görecek şimdi bu kill çıktıktan sonra. İki tane smoke daha var. Smoke'lardan bir tanesiyle fake vermeyi tercih etti. Yarıya kadar çözmedi. Gelen bir şok oku var. Henüz Skyline kendisini göstermiyor. Şimdi Mago onu fark edecek ama çok geç. Artık çok geç. Skyline Mago'yu da düşürdü. Zaten sürede kalmadı. Ve Fireflux ikinci yarıda farkı tekrar ikiye çıkarmayı başarıyor. Her ne kadar ilk kill'i verseler de bu noktada önemli takaslar söz konusuydu. Fireflux'tan önemli açılışlar söz konusuydu. A site içinde yine 2 ve 3'te de hata yapmadılar. Rakibinin seçtiği haritada Fireflux bunu da kazanırsa, şöyle bakayım, futbolistin çok fazla parası kalmıyor. Bir molayı düşünebilir futbolist.
Şimdi bir kem göz var. Drone kullanılacak. Yakında hiçbir oyuncu yoktu Sociable. İstediği yere atlayamadı. Şimdi tekrar burada jeneratör üstünde pozisyon sağlayacak. Site içerisinde hiçbir futbolist oyuncusu yok ama Plant'i duyarlarsa Sasuke ultiyi kullanabilir. Bu kritik ve Skyline şimdi fark edildi. Nerede olduğu fark edildi Sasuke tarafından. Sasuke ultiyi hemen kullanıyor. Ama sonuç çıkaramayacak gibi. Mago'nun da canı az. Heal geliyor şu anda Mago'ya. Sasuke kill çıkarmış. Brasko'da ulti var. Düşmemesi lazım. Mago, Moş. Birer kill daha geldi.
Bir düşman kaldı.
Brasko katkı vermeye çalışıyor ama Krax'ın getirdiği asist var. Yürüyerek retake'e başladılar. Kill'leri anında toparladılar futbolist oyuncuları ve Sterben. Lurz'un arkadan gelebileceğini hissetti. Hissettiği anda Lurz'la karşılaştı. Ve skoru 10'a 9'a getirdi. Futbolist erken pes etmek istemiyor. Ascent haritasına rakiplerinin seçtiği haritaya geride girmek istemiyorlar. Sasuke'den bir ulti kullanımı, ulti sonuç vermesi de sonrasında ilkili kendisi buldu Sasuke. İyi bir round. Brasko Sasuke tarafından yakalandı.
Spike ortada düştü.
Round başlar başlamaz. Bu kill geliyor ve şok okları da. Wallbang'ler de hasar vermiş olabilir. Sociable'ın canı az. Gelen bir nanosür var. Taret kırıldıktan sonra Kitchen'ı vermediler. Mago bir kill buldu. Diğer oyuncunun nerede olduğu biliniyor. Üstüne doğru gidecek bu oyuncuların Mago. Tabii dash'i olduğu için oldukça rahat uzun mesafede işte şimdi cross olmaya çalışacaklar Mago.
Bir düşman kaldı.
Elinde klasik var. Çekti, aldı bu kill'i.
Spike ortada düştü.
Flash'ını kullanıyor tekrar ve klasikle birlikte gelen kill'lerle 4 skor birden Mago'dan. Mago'nun ultisi var. Ya bu kill'leri başkası alsaydı futbolist adına belki daha hayırlı olabilirdi ulti açısından. Jet toparlıyor, erken bitirdiler roundu. Yani tabii sorunsuz kapatıldığı için çok fazla düşünmeyecek futbolist bunu zaten de. 3 ultileri var. Tecrit var. En kritik yerlerden bir tanesi tecrit için. Çünkü aynı zamanda bir Sova ultisi görebiliyoruz. Brasko'nun Sage ultisi var karşıda ve buna karşılık yine Krax'ta da bir Sage ultisi söz konusu. Ayrıca tabii ki Mago'nun ultisi var. Yavaşlatmayla B'ye başladı Krax.
Bariyer.
Duvarını açacak. Duvarı bu şekilde kullanmak istediler. Mago ilkili almış, geriye doğru çekilebilmek önemli olan ve Brasko arkadaşını geri kaldırıyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Tekrar 5 ve 5 oynanacak. Sky'den ilerlemeye çalışırken gelen iki tane düelist kill'i ve Sasuke en sonunda karşılık verdi ama Lurz'a karşı Moş hazırlıksız. A-Site'ı paramparça etti.
Spike yerleştirildi.
Fireflux Bu savunma ilk kill'i çıkarsa bile daha önce de bunu görmüştük. Sonrasında sıkıntı yaşayabiliyor. Yaşadı da şimdi Krax durumu toparlayabilir. Ultisi olduğunu hatırlatalım Krax'ın ama Sociable daha fazla hayatta kalmasına müsaade etmedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sasuke bir ok. Ok. Çok güzel bir ok. Sociable'ı gösterdi ama Sasuke fark edemedi. Sociable yukarıda olduğu için 11-10. Fireflux liderliği elinden çok fazla bırakmadı. Daha doğrusu üstünlüğü çok fazla bırakmadı. Ve tekrar durum dengeye gelmişken bu üstünlüğü sağlıyorlar. Bu roundda da ya aslında baktığım zaman Fireflux daha fazla kazanmak zorunda gibi. Ekonomi bize biraz bunu anlatıyor ama iki takım da kaybetse bile sonraki round satın alacaktır. Yine birkaç oyuncu da futboliste çok fazla para yok. Mago tekrar açılış geldi.
Spike A'da düştü.
Bakalım açılış geldikten sonra bu sefer A'yı savunabilecekler mi? Yine bir ulti söz konusu. Sasuke gitmeden önce en azından Skyline'ı yakaladığı için bence şanslı Durs kendisini çok fazla açmıyor. Ulti ile bir tek geldi zannediyorum. Bu sırada
Geri sayım.
içeriye doğru girmeye çalışırken Fireflux şimdi bir pick var. Mago geç kalabilirdi. Sociable kontağı iyi yakalamıştı. Tercihin dışına çıkmak zorundalar. Yetişemedi Lurs. Yetişemedi Lurs ama futbolist oyuncuları buraya koşmak istemeyeceklerdir. En azından bir oyuncunun hala A arkasında olduğunu biliyorlar. Önemli bir info ve round'un başından sonuna kadar zannediyorum 4 oyuncu da A'da kalacaklar. Hücum ekibi bir bitiş boku gönderdi. Mago'nun yeri belli. Buradan kaçabilmek için deşi yok zannediyorum. Bir kile gelecek bu deş.
Son 30 saniye.
Mago'nun nerede olduğu belli olduğu için burada Mago bakalım kendisini ne kadar hayatta tutabilecek. Bir zehir daha Mago pike doğru gidiyor. Mago düşmedi belki ama arkadaşı onu korumaya çalışırken yakalandı Sterber. Mago bir vuruş daha kaçırdı. Sadece bir canı var. Round sıkıntı.
Bir düşman kaldı.
Sıkıntılı bir noktaya gelebilir ama Krax doğru killleri çıkardı. Mago <laughs> en sonunda yakalanıyor belki ama yine takas mesafesinde Moş. Çok büyük bir sıkıntı değil. Round'u kazanmak esas amaç, asıl amaç. 11-11. Şu ana kadar gayet keyifli bir karşılaşma. İlk yarıda, özür diliyorum. İkinci yarıda yine gayet dengeli bir oyun söz konusu diyebiliriz. Biraz daha futbolistin ağırlığını tabii hissetmeye başladık. Yine ilk yarıda Fireflux'ın ağırlığını nasıl hissediyorsak burada da futbolistin ağırlığını hissediyoruz ve normal sürede bütün roundları görmüş olacağız.
Çekilin yolumdan.
24 roundda oynanılacak.
Bir uzatma mı olacak yoksa normal sürede bitecek mi? Sociable harika bir isabet buldu. Bu bıçaklarla Sasuke'yi yakaladı. Tareti kıracaklar birazdan. Brasco'da Şerif var. İçeriye doğru girmeye çalışıyor. Yalnız bu duvarla birlikte şimdi plant alacak Lurs. Moju'da yakaladı. Arkada oyuncular var. Savunma ekibi oyuncular arkada kaldılar. Krax duvar açmış, gelen bir şok oku.
Spike yerleştirildi.
Krax bir başka şok oku daha kullanılıyor üstüne doğru Sterben. Sociable yakalamış Krax. Sochni'yi buldu. İçeride hayatta kalamadı Brasco. Bu killleri vermesiyle birlikte round'daki o büyük avantajı tamamen kaybetti Fireflux.
Bir düşman kaldı.
Sadece Skyline ve elindeki Stinger var. İşi çok zor. Kill çıkarması çok zor çünkü rakiplerinin canı neredeyse hepsinin full. Yeri de belli artık. Bir asit havuzu gidiyor. Sterben sadece prefire atacak ve Skyline'ı yakaladı. 12-11 Futbolist inanılmaz bir işe imza <laughs> atıyor. İki tane kill verdiler. Site'ın belli bir bölümünü kaybettiler ama sonrasında durumu açıkçası beklenilenden çok daha kolay toparladılar.
Son sayı.
3 oyuncu hayatta kalarak burada bir round galibiyeti ve kullanılan bir mola var. Bu noktada futbolist ekibi bu molayı tercih etti. Mola bitiyor. Bitmek üzere. Neler satın alındı? Bunlara bakacağız. 5 Vandal'a 4 Vandal ve bir operatörle karşılık vermiş Mago. 22 kill'de. Mago'nun da iyi bir maç geçirdiğini Sociable'la birlikte söyleyebiliriz. 2 jette şu ana kadar 22 kill buldu. Mago gelen bir kem göz var. Burada pozisyonunu bıraktı Mago. Pik gelecek. Drone'la birlikte gelecek. Yalnız Mago işaretlendi.
Ne görecekler ki?
Yeri belli. Üstüne doğru gidebilirler Mago'nun. Hasar almadı Mago buradan ve hücumun bütün hatlarıyla birlikte A'ya doğru yapıldığını söyleyebiliriz.
Şu tarafa dikkat.
Fireflux için Mago düştü.
Çok kolay bir entry oldu bu. Şimdi A site'a doğru ilerliyorlar. Site arkasındaki oyuncu var. Moş, Grax ayakta kalmaya çalışacaklar. Ayakta kalmaya çalışacaklar. Moş Sociable'ı yakaladı. İki tane oyuncunun burada olduğu biliniyor. Bir Sova ultisi çıktı. Elden Sasuke Soshni'yi yakaladı. Moş Skyline'ı bulmuş. Bu kapanış round olabilir. Lurs ilerlemeye çalışıyor.
Ayakta kalan son oyun.
Harika bir karşılık Moj'dan ve Brasco'yu bilmiyorlar. Brasco'yu bilmiyorlar. Şimdi Moj'u yakalayacak. Takası alamadı Sasuke ilk etapta. Brasco Plant'i alır ve bir kill alırsa ultisi söz konusu olabilir. Ama Plant'ten önce zannediyorum üstüne doğru gelecekler. Sasuke pike doğru geldi. 48 canı var. Brasco'nun canını tazeleyecektir. Sterben'de de bir ulti var. İki kişi birlikte oynamak istiyorlar muhakkak. Ve giden bir Stouz'u Brasco ipin üstünde fark edildiği nerede olduğu biliniyor.
Son 30 saniye.
Nerede olduğu biliniyor. Bir fake verdi tekrar. İnmeyi tercih edecek. Çok işkillendi yakında biri olabileceğinden ama yakında kimse yok. Üstüne doğru geliyorlar. 14 saniye kala bu plant alındı. Brasco soldan peekleyecek.
Bir düşman kaldı.
İki oyuncu var ama sadece bir tanesini yakalayabildi. Brasco yeterli değil. Ve Sterben'in imhasıyla round aynı zamanda karşılaşma burada sona ermiş oldu.
Savunucular kazandı.
13-11 oldukça.